Eğitimde yıkım yaşanıyor, eğitimde yıkım yaşanmaya devam ediyor ve eğitimde yıkım yaşanmaya devam edecek gibi de görünüyor. Çok sert adımlar, çok fütursuzca, çok rahatça gelmeye başladı. Eğitim Sen'in yeni Genel Başkanı Kemal Irmak, eğitimdeki krizin artık herkes farkında. Artık her kesim buna karşı bir ses çıkarma çabasına sahip. Bütün mesele bu sesleri ortak bir konuya dönüştürebilme meselesi. Yani bunun içinde veliler de olabilir, eğitim sendikaları da olabilir, bir takım sivil toplum kuruluşları da olabilir. Önemli olan hep birlikte hareket etmekte. Türkiye'nin içinde bulunduğu eğitim sistemi 12 Eylül ile birlikte tepetaklak olmaya başladı. Bugün eğitim alanı başta olmak üzere birçok alanda yaşanan aşağı gidişin tohumu 12 Eylül'de atıldı. AKP iktidarında çok sayıda bakan değişti. Her bakan geldiğinde eğitimde revizyon adı altında farklı müfredatlar, farklı programlar getirdi. Normalde bakıldığında bakanların attığı her adım eğitimi ileri falan götürmedi. Sorunları gözden geçirip sorunları çözmeli, her kesimden insanın eğitim hakkına erişmesine olanak sağlanmalıdır dedi.